Tabii en yaşlıdan başlamak gerekiyor. Sayın Yosi Mizrahi, hoş geldiniz efendim.
Abi masanın ya- ya- yaş sınırını yükseğe çekmişim.
Evet, tabii ki.
Hoş bulduk.
Ee, sen Uçuş sekiz yüz on bir filmiyle geliyorsun.
Evet.
Bu çok böyle spesifik, hani Amerikalıların ürettiği e, pek e, mühim Hollywood prodüksiyonları gibi çağrıştırıyor ismini.
Evet.
Biraz bahsetsene.
Evet, esasında işin en büyük özelliklerinden bir tanesi filmin yüzde doksan dokuzunun uçağın içinde geçmiş olması yani.
Çok güzel.
Ya tek mekan, e, psikolojik gerilim e, bir hikaye. E, uçak içerisinde e, yana, yaşanan bir, bir takım olaylar var ve bununla alakalı e, bir film yaptık. Ben hani daha önce hiç böyle bir senaryo okumamıştım, işin gerçeğini söylemek gerekirse.
Afişi görebilir miyiz hemen? Çok merak ettim afişini. Nerede var afiş? Arkamızda şurada mı göreceğiz?
Kim?
Bakalım.
Evet.
İşte bu. Aa, afiş de güzel.
E, evet, yani yönetmenimiz Hakan e, biraz
Evet, Burcu Kara oynuyor, Emre Karayel oynuyor, Yosi Mizrahi oynuyor, Ozan Yiğit oynuyor.
Ozan Yiğit.
Çok havalı görünüyor hakikaten.
Bir de yurt dışında da enteresan bir şekilde fazla gösterildi. İşte İsveç'te hem Stockholm hem de Boden Film Festivallerinde gösterildi. Hindistan'da Film Festivali'nde gösterildi. İspanya'da gösterildi. Ve on Mart'ta da Türkiye'de Azerbaycan'la beraber aynı anda vizyona çıktı. Ee, biraz meraklısına bir iş işin gerçeğini söylemek gerekirse.
Nasıl ya? Yani böyle bir ama şey gibi hakikaten, yani aksiyon gibi görünüyor.
Evet evet, yani hem bir aksiyon var hem bir gerilim var. Şimdi tek, yani sen de çok iyi bilirsin ki tek mekan filmlerin handikaplarını içermiyor mu birazcık? Evet, içeriyor tabii ki. Çünkü yani seyirci bir süre sonra evet abi tamam uçağın içindeyiz de babacığım ne olacak artık falan gibi. Fakat tabii işin sonunda çok güzel bir sürpriz var. O sürprizi söylemeyeyim, seyircilerin keyfi kaçmasın. Ee, eğlenceli, yani eğlenceli derken eli ayağı yere basan ve çok keyifli bir iş olduğunu düşünüyorum. Biz geçen Ocak, ya bu geçtiğimiz Ocak değil ondan önceki Ocak, yani iki bin yirmi iki Ocak'ta çektik biz bu işi. Ancak işte e, bitti ve yüzde doksan dokuzu uçakta. Hatta ben okuduğum zaman abi uçakta nasıl çekeceğiz biz bu işi? Hani, hani tırnak içinde e, salak gibi ben gerçek uçağın içinde çekeceğimizi zannediyorum. Meğerse Türkiye'de bir simülasyon merkezi varmış, ben bilmiyordum. Hmm. Bayağı birebir bir e, uçağın e, aynısını inşa ettiler. Ve o e, inşa edilen dekorun içinde biz çektik. Yine de <clears throat> normal çekimlere göre açı maçı birazcık dar alanlarda çalıştık ama ekip çok iyiydi. İşini çok iyi biliyordu ekip. E, yönetmenimiz Hakan da hani kafasında filmi çekmek diye bir şey var ya. E, onu da çekip sete gelmişti. Bence gayet iyi bir iş.
İşte aradığım konuk. Aradığım konuk böyle oluyor çocuklar. Hemen soruyorsun soruyu, alıyor e, konuyu, pa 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 pa, bütün her şeyi anlatıyor olması gerek ama yılların tecrübesi tabii.
Bir daha. <laughs> Ondan sonra teşekkür edip masada.
Yılların tecrübesi. Şimdi Soğuk Savaş ekibine e, onlara bir kilo ayrımcılığı, pozitif ayrımcılık yapmak istiyoruz.
Evet abi ya. Uf.
Çünkü böylesine bir kütlevi bir e, üçlü varlığı zaten hani tamam kızdan o kızlara söz verdim filan buradaki yakışıklıya ama acaba bunlar kim demiyor tabii kimse.
Ağır basıyorlar.
Herkes onları tanıyor. Boğaç Soydemir, Buğra Oflaz ve Berk Sevgi. Ben Berk'i özellikle çok seviyorum. İki kere yaptın galiba değil mi? Bana benzer bir şey yaptın. Beni se...
Üç kere.
Üç kere mi oldu? Evet. Onun sonuncusu bizde var galiba.
Öyle mi?
Sonuncusu mu? Yani o ilk
Ne yaptın ya?
Geldi mi buraya?
ilk yaptığın galiba
Onu
Abi görürsün şimdi.
çok çok
kaçır, onu kaçırmış.
Şimdi görürsün.
dolaşıyor. Ben de kendime deli gibi gülüyor gülüyor.
Siz de paylaşmıştınız galiba.
Ben de paylaşmışımdır evet, çünkü ben kendime salağa bak diye gülüyorum ben yani kendime öyle yaparak.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, yönetmenimizden rica edelim, acaba Berk'in bu e, dublajı var mı?
Hemen mi?
Bir görelim mi onu bakayım?
Olduğu zaman değil mi? Şimdi e, o zaman ya böyle diyeceğiz buna. Peki yani e, diğer şeyleri de ama ben yani e, böyle olduğu zaman şimdi diyorlar ki e, bir, bir kere bu yani <laughs> öyle olduğu zaman değil mi? Şimdi e, o zaman ya böyle diyeceğiz buna. Peki yani e, diğer şeyleri de ama ben yani e, böyle olduğu zaman şimdi diyorlar ki e, bir, bir kere
Ya bir de bu tam Instagram kafası o da değil mi?
Alıyor.
Evet ya e, bunun şeyi çok acayipti. O ilk yaptığın galiba, o, onu daha böyle bir seksi yaptın.
Ee, evet, orada daha uzun bir e, diyalog vardı.
Uzundu evet. Evet.
E, ama insan sevdiğine şey yaparmış. <laughs>
İnsan sevdiğine şey yapar hakikaten. Çok doğru. Ama, ama sana nasıl geliyor? Çünkü ben artık e, belli bir yerdeyim yani. Bu saatten sonra ben değiştiremem. Yani mesela Teoman'ın e, bir son şarkısından bir bir şey koydu. E, herkes ona yazdı bu Rago Oktay'la Okan Bayülgen arası bir şey olmuş diye. Bak mesela Teoman deniyor. Teoman yani bu saatten sonra başka bir şey olmayı deniyor mesela. Ona da sinirleniyor demek ki takipçiler filan, hayranlar. O diyor ki ama bu Okan gibi olmuş, bu Raga Oktay gibi olmuş falan. Burada e, ne çok salak gösteriyorsa beni onu bana söyle ki sen onu ben onu yapmayayım diye söylüyorum.
Estağfurullah. Hayır, ben zaten e, yıllardır mizah işiyle uğraşıyorum. <laughs> Yani hani zaten birçok taklit yaptığım için hani bir tanesi de size denk gelmiş gibi bir şey oldu aslında.
Evet, evet. Ama
Yani e, estağfurullah, öyle bir hani şey durum yok ama ben eğlenceli bulduğum için üslubunuzu hani birazcık böyle e,
burada böyle bir hani ha. Ama bu çok boş bir herif yani benim gördüğüm kadarıyla. Ya boş ve ne dediği belli değil filan.
estağfurullah.
Kıvranıyor ve bir e, yani orgazm olur gibi konuşuyor biraz. Biraz böyle e, nasıl söyleyeyim sarhoş gibi, orgazm olur gibi ya da e, aklını yitirmiş gibi konuşuyor.
Estağfurullah. Estağfurullah. Yani öyle
Estağfurullah değil abi. Öyle yani.
Çok acayip hakikaten. Bayıldım. Öbürü çok, öbürünü ama şimdi bulamazlar onu da o.
Valla ben alınmadığınıza çok sevindim bu arada.
Ya niye alınayım ya?
Yani <laughs> gerçekten.
Hay niye alınayım?
Evet.
Zaten hay böyle bir şey var. Zaten bu hani show business işte kendine açmışsın. Yani gelin alın, dövün, vurun, üstünde zıplayın, dalga geçin filan gibi bir şey bu ya.
Nasıl, kendini daha iyi hissediyor musun Berk?
Ama ne diyeyim? Ee, evet, bu anın yaşanacağını
Ya evet.
Biz biraz daha
düşünmemiştim her şeyden önce.
Evet.
bekleriz diye düşünüyorduk bu açıdan.
Evet, bir soru.
Ama ama Dinçer'le maceram böyle ilerlemedi. <laughs> Hemen oraya gelmek istiyorum.
Ben Twitter'ı ilk, evet.
Biz Berk'in kabusunda mıyız şu an ya?
<laughs> Gerçekten Fever Dream gibi bir şey.
Ama hay Dinçer'le öyle olmadı. Bir anlatır mısın ne olduğunu?
Ee, sevgili Dinçer Güner Bey'le, yani önceki Twitter hesabımda ben e, ta- takip ediyordum sizi. Ee, sonra siz beni blokladınız.
Artık siz
Ee,
Bu önceki Twitter.
demeyelim artık. Artık o olay sizde bizi geçmiş artık bence.
Üsluba bak, üsluba.
Ben şimdi estağfurullah siz falan ama Twitter'da şey <laughs> bir adam.
Bu arada biz sekiz senedir beraber çalışıyoruz Berk'le, daha öncesinden tanışıyoruz. Ben bir kere estağfurullah dediğini duymadım.
Tabii.
Şu anda sekiz kere üst üste
Şu an
Şu an
söyledi. Siz falan diyor ya.
televizyon
İstanbul beyefendisi çıktı.
rahmetli dedem gibi durmadan estağfurullah.
şey ee, aha.
O önceki Twitter, yani bu evlilik gibi bir şey mi? Hani biri bitti öbürü başlıyor.
Yok yani hesabım tamamen kapandı.
Onu
Orada e, ben
Niye acaba?
ne oldu? Onu da bir bahsettiğim.
e, <laughs> ben ben kendisi beni bloklamıştı.
Önce buradaki soru.
E, şey sormuştum. T C kimlik nomu versem acaba yükselenime bakabilir misiniz demiştim. E, beni bloklamış, saniyede bloklamıştı bu arada. Ben e, pişman oldum sonra. <laughs> Sonra zaten o hesap komple gitti. Demek ki böyle şeyler yazmamak gerekiyor.
O hesabın sonra komple gitmesinin nedeni.
Ee, o sonradan yani şey telifler melifler bir şeyler öyle kapandı.
Ha bir şeyler oldu. Ha.
Ondan.